Ben öncelikle tabii ki Ahmet Ercanlar'a döneyim. Halil Umut Meler'le ilgili olarak senin söyleyeceğin, biz müsaade isteyelim mi? Sen başlarsan konuşmaya herhalde bir saat falan konuşursun diye tahmin ediyorum.
Ben Ali Naci gelene kadar konuşsam yeter.
Bence Ali Naci geldikten sonra Ahmet Ercanlar'ın konuşması gerekir.
Yok, o yolda dinliyordur şimdi kesin. Ben mesela geç kaldığım zaman yolda dinliyorum.
Bence. Asansördeyken ne olacak?
Acaba diyorum Fenerbahçe'yi sallıyorlar mı? Gidince cevap vereyim. Not alıyorum ben yolda. Öyle şey yapıyorum. Şimdi ben bugün hakikaten Galatasaray için çok zor bir gündü. Çünkü Galatasaray çok kötü oynuyor haftalardır.
Demoralize olmuşlar.
Hafta içi Dinamo Kiev o 0 puanla İstanbul'a gelen 6 maçta bir gol atmış olan Dinamo Kiev geldi Galatasaray'a 3-1'den 3-3 yaptı.
Yorgunlar. 0 puan almış değil mi? 0 puan ya. 6 maçta 1 gol.
6 maçta atamadığı golü bir maçta 3 katını attı. Ve Galatasaray'ın çok kötü olduğunu gördük. Ben haftalardır burada söylüyorum ama kimseyi dinletemiyoruz herhalde. Yani burada Okan Buruk övgüleri falan filan almış başını gidiyor. Hiç kimse hakemlerin maçlara etkisini konuşmuyor.
O maçın üzerine Halil Umut Meler ataması demek ki tesadüf değil.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Çünkü VAR'da bir
Bakın.
Hayda, şimdi öyle bir şey geliyorsun ki ya.
dakika. Bak VAR'da yabancı var ya şimdi. VAR ne yapıyor? Penaltıyı, kırmızı kartı yakalıyor değil mi? Ama VAR ikinci sarı kartı yakalayabiliyor mu?
Sarılara karışmıyor.
Ha, işte orada Halil Umut Meler lazım işte.
Şimdi bakın.
Orada Halil Umut Meler lazım.
Bak maçla ilgili şunu söyleyeyim. Şimdi Halil Umut Meler kurnaz bir hakem.
Kimse aptal değil ya.
Tamam mı? Akıllı bir hakem. Şimdi size bir istatistik vereceğim. Halil Umut Meler'le ilgili. Bakın Halil Umut Meler'le Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzon hemen hemen eşit sayıda maç yapmış.
Puan ortalamasına bak. Bak puan ortalamasına.
Yani 30'lar civarı, 25-30 arası maç yapmış. Şimdi Trabzonspor Halil Umut Meler'le 10 kere kaybetmiş. Yani %33 kaybetme yüzdesi. Beşiktaş 9 kez kaybetmiş. %33 kaybetme yüzdesi. Fenerbahçe Halil Umut Meler'le 9 kez kaybetmiş. %33. Hepsi aynı. Yani normali budur. Galatasaray kaç kere kaybetmiş Halil Umut Meler'le? 2 kere. %10. Şimdi Halil Umut Meler'le ilgili Mourinho doğru mu söylüyormuş, yanlış mı söylüyormuş? Mourinho burada yerden yere vurdu. Bütün medyamız.
Yıllardan beri söylüyoruz ya.
Bütün medyamız yerden yere vurdu.
Yıllardan beri söylüyoruz.
Şimdi %10 kaybetme yüzdesiyle oynuyor. Maça bakıyorsun abi. Çok basit, size bir iki tane şey söyleyeceğim. Torreira sarıyı görmüyor. Sonra şimdi görse haftaya oynayamayacak Torreira. Şimdi o Torreira haftaya oynayabilecek. Aynı Torreira bir sarılık daha yapıyor. Gene sarıyı görmüyor. Devam ediyorum. Hadi diyelim ki Yunus'un yaptığı kırmızı değil. Kırmızı diyenler de var.
Niye diyelim ki?
Ya değil diyen olabilir, şiddeti yeterli değil diyen olabilir. Bence kırmızı. Ayrı.
Burada şiddet çok önemli mi Ömer abi?
Yani şiddet de önemli. Böyle bir de elin böyle bir yumruk olması lazım, dirsek olması lazım, şey etmesi lazım.
Yani kırmızı biraz ağır olabilirdi orada.
Yani böyle elinin arkasıyla böyle çenesine yani böyle ıskalıyormuş gibi ama yani
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ama böyle diyerek mi incelemek lazım?
yani orada alt sınırdan ama atsa yani çünkü
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben
Bak mesela şunu söyleyebilir miyim? Ekranlara getireyim mi sana? Bu konuyla ilgili olarak talimatnamede ne yazıyor mesela? Ömer abi de bilir. Eğer bir oyuncuyu topla müdahale etmezken rakibine karşı aşırı şiddet ve kuvvet kullanırsa oyuncu şiddetli hareketten dolayı suçludur. Eğer bir takım arkadaşına, seyirciye, maç yetkilisine veya başka herhangi birine karşı aşırı şiddet ve kuvvet kullanırsa oyuncu yine şiddetli hareketten dolayı suçludur. Şiddetli hareketten ötürü suçlu görülen bir oyuncu yedek veya yedek oyuncu oyundan ihraç edilmelidir.
şimdi şöyle ifade edeyim.
Burada az şiddetten, fazla şiddetten onun bir dozajı yok.
ama şimdi şöyle, şimdi bak UEFA bunları çok kategorize etmiş artık yani böyle bu iş öyle yoruma da var da ama bir şablon da var. Yani bir yoğunluk olması, şiddetin olması, gaddarlığın olması, acımasızlığın olması. Yani bunlar hepsi bir araya gelmiş.
N'Koudou'nun kafası neydi?
O net kırmızı.
Çok şiddetli değil diye hakem VAR'da seyredip vermemişti galiba, değil mi?
Şimdi şöyle orada
Hatırlıyorsun.
Evet. Yeterli.
kafaya geldiği için
Evet.
Yeterli şiddet göstermedi diye.
şimdi kafa başka yani kafaya geldiği için orada ama burada yani şöyle elinin böyle tersiyle vurduğu için %70 sarı kart yeterlidir diyenler çıkacaktır yani.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim sana. Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben buna benzer bir olayı futbol oynarken Kartalspor Maltepe maçıydı 91 yılında yaşadım. Hızlı bir oyuncuydum. Rakibin yanından tam geçerken böyle eliyle çeneme vurdu. Benim hala çenem o gün çıkmıştı çenem. Hani doktora moktora ha çıktı.
Çenem düşmüştü o gün. Hala daha düşük.
<laughs> Hayır çenem çıktı o gün benim.
Öyle mi devam edecek yani?
Yani dişlerim bile birbirine değmiyordu ki Adile'nin de ona benzer bir şey oldu. Çünkü böyle boşluğa geldim, o çene yerinden çıkar ve hayatım boyunca da benim hala yalama gibi yani böyle şey oluyor. Bir daha çıkıyor sonradan yani böyle en ufak bir darbede.
Abi sen alkolik yorumlara çok pas atıyorsun şu
Yer yaptı derler ya.
Yok gerçekten yani şey oluyor.
anda.
Ben bilimsel bir şey anlatıyorum. Tıpla ilgili bir şey. Yani o şey oluyor maalesef. Onu bir daha yaşıyorsun, tekrar yaşıyorsun.
Ya baba sen şeyden bahset ya.
Bak.
Adam Konyaspor atağa çıkıyor. Nasıl ustaca kesiyor atağı ya? Ya bundan bahset babacığım ya.
Şimdi bak ona geleceğim. Bir dakika. Şimdi Galatasaray top mop oynamıyor. Bunu gördük bugün. Hani Galatasaray pozisyona giremiyor.
Yok, gücü de yok. Gücü de yok.
Galatasaray atak yapamıyor. Galatasaray işte ortada giden bir maç yani. İki tarafta
Daha doğrusu rakip kaleye kadar gelebiliyor ama son vuruş becerisi o Icardi'sizliği
son vuruş değil.
Tabii o Icardi evet doğru.
iliklere kadar hissediyor yani.
Pozisyon yok yani. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
İkinci devre oluyor. Ahmet Kutucu'ya bir sarı gösteriyor. Nasıl olsa yeni gelmiş. Bunun kart sınırında değildir diyor. Rahat rahat gösteriyor kartı. Ya 3-4 dakika sonra Ahmet Kutucu <laughs> onun 10 katı ağır bir sarı kartlık hareket yapıyor.
Pişman oluyor sonra.
Bir de gözünün önünde mi diyor?
Bir de gözünün önünde bir de böyle basıyor da basıyor yani.
Tabii canım ya. Tabii ya. Tabii ya.
Ya baba sen nasıl bir eyyamcısın ki kusura bakmayın ama. Sen nasıl bir eyyam? Bak istatistik saydım ya az önce. Bu istatistik boşuna oluşmuyor. Tesadüf. Bak bu kadar fark olmaz. Biri 10 kere yenilmiş, biri 9 kere yenilmiş, diğeri 9 kere yenilmiş, Galatasaray 2 kere yenilmiş. Halil Umut Meler'le. Çünkü kurnazca maçı yönetiyor. Bir pozisyonda ya bence faul olmayan pozisyonda Torreira her zamanki gibi kendini yere atıyor. Karşı karşıya kalıyor Yusuf. Bir anda düdük. Bir dakika ya. Ya bu kadar kurnazlık. Ya tamam biz hani saf olabiliriz yani. Bizi saf gibi görebilir Halil Umut Meler de.
Ya hep her maç öyle.
Yani Halil Umut Meler bizi saf olarak görebilir de ya Galatasaray'ını bugün krizden çıkarttı Halil Umut Meler.
Her maç öyle. Biz Beşiktaş'ta neler gördük neler.
Krizden çıkarttı. Bugün Galatasaray gerçekten çok büyük krizin eşiğindeydi.
Rahat bir nefes aldı. Rahat bir nefes aldı.
Ben bu maçı hangi maça benzetiyorum? Ligin ilk yarısında Alanya maçında yine Galatasaray çok büyük krize girecekti. Yine 10 kişi kalmadı Alanya maçında.
9. dakikada Mertens.
İki maç üstte puan kaybetmişti. Yine iki maç üstte.
Bir de yorgundu. Perşembe Avrupa, pazar şey yorgundu.
O maçta 1-0 bitti.
Evet. Aynı şey.
Bu maçta 1-0 bitti. Yine Galatasaray çok kötüydü. Krizden çıkarttı hakemler. Yine Galatasaray'ı krizden çıkarttı. Şimdi 2 hafta sonra burada Tahir abiden, Ömer abiden Okan Buruk güzellemeleri izleyeceğiz. Niye? Çünkü adamlar ne zaman krize girse bir Halil Umut Meler çıkıyor, şey yapıyor.
Koş Ali Naci koş. Arkandan konuşuyorlar.
Sonra